Hmm. Günaydın kaptan.
Sana da günaydın lapacı. Ne? Lapacı, sen buradan ganimeti mi aldın yoksa?
Ee, hayır.
Evet, almışsın, eller yukarı. Ganimeti benden aşırmaya çalışıyordun öyle değil mi? Ganimet bu mu? Saçmalamayı keser misin? İnanamıyorum lapacı, bunun ne olduğunu farkında mısın?
Kesinlikle evet efendim.
Bu Kont Draclia'nın efsanevi altın asasının yerini gösteren harita. Ne şanslıyım ama. Bu hayatım boyunca rastladığım en değerli ganimet.
Sözünü ettiğiniz kişi hani bir tabutta yatan ve hava karardığı zaman dirilip kanlarını emerek zombiye çevirebileceği zavallı kurbanlar aramaya çıkan ve Bulgarya'da yaşayan efsanevi Kont Draclia mı yoksa kaptan ha?
Bunlar sadece söylenti lapacı.
Yani şimdi siz söylemek istiyorsunuz ki yani yani.
Bulgarya'ya yelken açıyoruz lapacı.
İşte bunu söylemenizden korkuyordum kaptan.
İskeleye yanaş lapacı, bir an önce şu şatoya ulaşmak istiyorum.
E, tabii tabii kaptan.
Demir at lapacı. Dikkatli ol çünkü onları daha bu sabah yıkadım.
E, fikrinizi değiştirmenizi umuyorum kaptan. Bir vampirin hazinesini çalmak iyi bir fikir olmayabilir. Annem bana bu kontun canlıların kanını emdiğini söylemişti, biliyor musun?
Lapacı, sana yüz bin kere söyledim. Vampir diye bir şey yoktur. Bu çok eski bir söylentidir. Uzun zamandır böyle bir hazineyi bulmak için uğraşıyorum. Ve böyle aptalca hikayeler yüzünden bundan asla vazgeçmem, tamam mı? Aklından çıkarma.
Ama oraya gidersek bizi ısırıp hiç ölmeyen birine çevirebilir. Buna ne dersin? E?
Lapacı, eğer bir vampir seni ısırırsa olacak tek şey mide hazımsızlığı çekmesidir.
Ucuza kazıklar var. Hemen alın. Yanınızda kazık yoksa gece yarısından sonra sakın mezarlıklardan geçmeyin.
Ölüye bir sadaka, ölüye bir sadaka.
Hey, sarımsaklarım var. Keskin kokulu sarımsaklar bunlar. Vampirlerden korumak istiyorsanız sarımsak alın. Bunlar vampirleri kaçırmak için.
Vampir kovucularım var. Bu modern yöntemle sorun ortadan kalkıyor. Vampiri sıkın ve ondan kurtulun. Vampir kovucularım var.
Madem vampir diye bir şey yok, niye bunlar böyle şeyler satıyor bakayım?
Ha, ne bileyim ben, sen batıl inanç diye bir şey duymadın mı ha? Ha, bu dünyada aptal çok.
Siparişinizi alayım.
<laughs> Boris, bu açgözlü korsan oyunuma geldi. Çok yakında avucuma düşeceğini hissediyorum. Ve bu yeni zehir sayesinde onu sonsuza dek canlı tutup sürekli yanımda kalarak bana kan vermesini sağlayacağım. Tabii buna canlı denebilirse. <laughs> Bütün insanlar senin bir vampir olduğunu ve yaşadığın şatonun yerini bildiğinde içecek bir damla kan bile bulamıyorsun. Bu, bu aptal fanilerin hiçbiri kanını paylaşmak istemiyor. Ah, harika Martha Stewart.
Bugün şato hakkında yalan söyleyenlere karşı ne yapacağımızı öğreneceğiz.
Ah, işte kasabanın barı lapacı. Burada bizi şatoya götürebilecek birilerini bulabiliriz. Kuduz Sansar mı?
Gördünüz mü işte kaptan, ben size vampir var demiştim, öyle değil mi? Hey.
Saçmalama, bu sadece aptalca bir söylenti o kadar.
Merhaba baylar ve Kudüs Sansar'a hoş geldiniz. Ne içmek istersiniz? Ah, bu arada yanılmıyorsam siz vampir değilsiniz, değil mi?
Aa, hayır.
Ah, buna çok sevindim.
Ama yine de ısırılmak isterdim.
Ah, seni çapkın. İçecek bir şey ister misin yakışıklı?
Yakışıklı mı?
Ee, ben bir bardak süt rica edeceğim.
Nasıl istersen tatlım.
Sıcak olsun.
Ben de bir Shirley Temple alabilir miyim? E, baksana. Kadınları nasıl böyle etkileyebiliyorsun? Dış görüntün hiç de güzel değil. Ayrıca iğrenç kokuyorsun.
Annem buna hayvan cazibesi derdi, biliyor musun? Dış görüntümün nesi varmış bu arada?
Merhaba yabancılar. Siz buralardan değilsiniz, öyle değil mi?
Hayır değiliz. Niye? Senin gibi patates çuvalı giymediğimiz ve hayvan pisliklerine bulanmadığımız için mi? Yoksa öylesine mi sordun?
Hmm. Eğer isterseniz size de üstümdekilerden verebilirim. Ee...
İşte kaptan bizi şatoya götürmesini isteyelim mi, ne dersin ha?
Ha, bu iyi fikir lapacı. E, affedersiniz Bay e, Armani'ydi değil mi? Acaba bizi Draclia'nın şatosuna götürmeniz mümkün mü?
Kont Draclia mı? Aa, aa, Draklia!
Draklia! Draklia olamaz! Kaçın Draklia! Draklia geliyor! Hayır, hayır, hayır Draklia!
Hoş geldiniz beyefendi. Ben bu barın sahibiyim.
Ha güzel, belki siz bizi Draclia şatosuna götürecek bir rehber bulursunuz.
Aa, oraya gitmek istediğinizden emin misiniz efendim?
Evet, eminim.
Kendinize gelin. Hemen burayı terk edin. Henüz sağken buradan gidin.
E, gideceğim ama ancak şatodaki hazineyi bulduktan sonra. Beni karanlık ormandan geçirecek birine ihtiyacım var. Yok mu gönüllü?
Anlamıyorsunuz galiba. Bütün barlar aşkına. Lütfen bu uğursuz yeri terk edin ve bir daha geri dönmeyin.
Adam çok ısrar ediyor, onu dinlesek iyi olacak.
Bir rehber kaç para? yirmi altın yeter mi?
Altın mı dediniz beyefendi? Biz burada sizin hayatınızdan bahsediyoruz. Oraya gitmeyin. Ne olur gitmeyin.
Hayatım mı? Tamam, otuz altın olsun.
E, sorun para değil ki. İnsan hayatının maddi değeri ölçülebilir mi?
Tamam, kırk altın.
Kabul. At arabası arkada.
Ay, ne olur dönelim kaptan, söylemiştim ben vampirlerden korkuyorum.
Lapacı, sana son kez söylüyorum, bu sadece bir söylenti. Vampir yoktur şu Kont Draclia'da eminim zengin bir bunaktan başka bir şey değildir. Cimri, kötü kalpli ve kaba olduğu için de kasabalılar onun hakkında böyle aptalca hikayeler uydurmuştur.
Batıl inançları da unutmayın beyefendi.
Evet evet, batıl inanç.
E bu neydi bu?
E sadece dolunayda uluyan bir kurt, o kadar.
Kurt değil de efendim.
Av köpeği mi?
Hayır, efsanevi insan yiyen koca ayak. Kendisi asırlardır burada dolaşır.
İşte bir saçma söylenti daha lapacı.
Hiç sanmıyorum. Hiç sanmıyorum. Anlatılanlara göre koca ayak tek başına yaşıyormuş ve geceleri, ama şu andaki gibi değil tabii, dolunayın olduğu aydınlık gecelerde yiyebileceği bir şeyler bulmak için dolaşmaya çıkıyormuş. Canlı şeyler, mesela, mesela insan. Ve yine anlatılanlara göre bir gece biz rahat yataklarımızda yatarken karanlığın içinden kocaman tüylü bir şey çıkacakmış ve daha sonra hepimizi alıp...
Devam et, heyecanlı oluyor.
Niye güzel bir hikaye değil ki?
Oyalanıyoruz işte, ne olacak? Ne?
Ee, ee, ee.
Hı? Ya, al şunu, at arabasını kullanmasını biliyorsun değil mi?
Ne bakalım buna ne diyeceksiniz?
Hı? Ne hızlı koşuyor değil mi? Daha şatoya çok vardı aptal.
Özür dilerim.
Ne yapmayı düşünüyorsun şimdi?
Özür diledim ya, bir kazaydı. Hepsi bu.
Şimdi ne yapacağımızı biliyor musun bakalım?
Ee, yürüyecek miyiz?
Tam olarak değil. Oo lapacı, yavaş ol.